Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte telefon oyununda bakın hangi oyun oynuyoruz. Şimdi ilk olarak bakın bu oyun karakterimiz. Steak, sonra bas. Evet arkadaşlar. Ee, nasıl çekeceğiz şimdi? Heh, tamam. Ee, ne diyoruz? Continue. Evet arkadaşlar. Bomba. Dur. Ee, ne yapabiliriz şimdi? Heh, tamam, burada yapabiliriz. Aa! Arkadaşlar! Bomba bomba bomba. Geberin. Telefon dönüyor, telefon dönüyor. Evet arkadaşlar, lazım. Çok kilo almamız gerekiyor. Ha? Nereye basıyoruz? Bakın ne yazıyor burada? Siz görmüyorsunuz, tamam olsun. Aa, reklam. Durun arkadaşlar. Heh, tamam. Short. Şimdi bu bombaya basmamız gerekiyor çünkü ooo gerekiyor. Hayır. Şimdi yapalım, geldi geldi. Bomba attık yine arkadaşlar. Küçük yaptım mı? Nasıl oluyor? O böyle daha güzel ama kapıyı atmadınız. Oo! Hayır. Öldük öldük öldük.
Öldük. Hayır. Öldük arkadaşlar. Öldük. Öldük. Hayır. Öldük arkadaşlar. Ne diyor? Game over. Devam, continue, yani devam etmek için iki yüz altın alabildi. Kaç altın var? Oho, ve de hiç altı Allah. Bas bas bas. Heh. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Tam tamına gene yakın. Tam tamına yirmi kill aldık. Bu oyun çok zor. İzlemek istiyorsanız e,